Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elem çekun ayati tutla aleyküm fekuntum biha tükezzibun Kalu rabbena galebet aleyna şikvetuna ve künna kammen dallin Rabbena ahricna minha fein udna feinna zalimun Kale sevfiha ve la tükellimun İnnehu kane feliy min ibadiye kulu <Sessizlik> ne Rabbe ne amen ne fafille ne ve intehay rur hata en sevküm zikri ve küntüm min hum tat İnni dize tühümül yeme bim asaberu enne humül faizunu. Kalekemle biz tüm filazı adedesini. Kalu lebisna yemen evbada yemin feselil addin. Kale bisüm bistum illa ile lev ennehum kuntum talemun. Efe hasibtum enne ma halaknakum abese ve enne kumileyna la turcevun. Fethi ala Allahül melekülü hak la ilahe illahü rabbül arşil kerim ve meyyedü Allah ilahen ahra la bürhane lehü bihi fe inne ma hisabühü inde rabbi innehu la yuflihülü kafirun. ve kur rabbi fir ver rahimin sadakallahu lazim